Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Chat Master'ın 4. bölümünü oynayacağız. <sighs> Onunla konuş. Samimi vampir. <clears throat> Böyle bakınca bana Joker'i biraz anımsattı ama değil. Selamlar bayım. Bayım. Tabi tabi. Zaten oradaki karakter erkek. Selam dostum. Seni kaleme davet etmek isterdim. Harika bir fikir. Domates suyu içeceğiz ve eski filmleri izleyeceğiz. Bence domates suyu değil. Kandro. Domates suyu ne ya, insan vişne suyu der. Hangi meyve sularınız var? Portakal suyu. Portakaldan nefret ederim. Neden? Portakallara alerjim var. Başka neler sevdiğimi biliyor musun? Ne? Eski türbeler. Ben de onları seviyorum. Sana benimkini gösterebilirim. Tamam. Tamam, seni bekleyeceğim. Acaba ne oldu? Ay, çarptım değil mi? Önünde parmağım olduğu için ben pek göremiyorum aslında. Yuh. İnsan böyle şifre mi yapar? Sipariş ver. 50 cheeseburger sipariş vermek istiyorum. Bir ananaslı pizza sipariş edip 50 cheeseburger. <laughs> Çok az burger. Olamaz. Teslim etmemiz 2 saat uzun sürecektir. Bu bir sorun değil. Adresiniz nedir? İstiklal Caddesi. Ama para bizden. Neyse, para bizden gideceğiz. Arkadaşımıza sipariş etmiş olacağız. Neyse. Tamam, siparişin hazır olduğunda sizi arayacağım. Sanırım düzgün söyleyemedim. Şunu çekiyorum. Kaybetmedim değil mi? Gitmiyor. Ha.
İlk kenardakileri çekseydim kaybederdim kesinlikle. Büyük babanla konuş. Ben torunun. Büyük babam, ben torunun. Hani büyük babamdan torunum? Diyorsun Allah'ım. Merhaba büyük baba. Biz vampir miyiz lan? Sana söylemem gereken bir şey var. Bana söyle. <clears throat> Zaten ben önce sana söylemedim. Neden? Tüm ömrüm boyunca bir sır olarak sakladım. Lütfen bana söyle. Ben bir milyonerim. Gerçekten mi? Mütevazı bir terbiyen olmasını istiyorum. Aman tanrım, milyoner olacağım. Hayır. Neden? Sadece şaka yapıyorum. He he he. O zaman zengin değil misin? Şakalandın. He he he. He he. Yalancı pislik. Affedersiniz ama yani ne diyebilirdim? Aa. Neyse yine de ben kazandım. Çapraz yapacaktım ama şöyle ekranı temizleyelim. Evet, temizledim. Bisiklet sat. Hey, bisikletini satıyorsun değil mi? Evet. Fiyat hakkında konuşabilir miyiz? Tamam. 7000 TL hayatta almam. 500 indirelim. Bu çok fazla. 6000. Bu yine de çok fazla. Bu son fiyatım. 5000. Eksi 6000 TL eksi 6000 TL. Tam 6000 TL o zaman. 100 lira zarar etmiş gibi olduk ama neyse. İkinci el satıyoruz sonuçta. Allah'ım o neydi? O neydi lan? Direkt içine uçtu resmen. O çok yavaştı vallahi ya. Tamam oldu. YouTube, Yahoo, Telegram, bu ne? Ha, LinkedIn, Medium, bitti. Seninle gurur duymasını sağla. Merhaba bebeğim, büyükanne. Selam büyükanne. Nasıl biriyiz? Nasılsın ya? Az önce okudum. Her şey yolunda. Erkek arkadaşın olduğunu duydum. Evet diyelim. İyi bir mi? Biraz önce seni hapisten kurtardı.
Evet, biraz, biraz önce sana... Ne? Ondan ayrıl. Hayır. Seninle çok hayal kırıklığı. Hayır. Ya onu hapisten kurtarmış yani. Selam bir nasılsın yavrucuğum? Her şey yolunda. Tamam, evet. Evet, o çok iyi. Bunu duyduğuma sevindim. Senin için mutlu oldum. Yani onu hapisten kurtarmış. Yani nedir? Bu kötü bir şey mi aslında? Aa doğru. Para vererek kurtarmış. Yani zaten para vererek. Bu kanunlara aykırı. Kötü olmuş yani. Ben de iyi bir şey der sanmıştım ama. Ceza alma. <clears throat> Kütüphanede mi? Bu az önce büyük annemizde. Bugün itibariyle kitabı 6 aydır geri getirmemişsin. Hangi kitap? O cimriler için fare eğitimi. Önümüzdeki hafta geri getirdin. Lan bir ceza ödemen gerekli. Hiçbir şey ödemiyorum. Yapman gerekli. Param yok. Hı. Sadece 55 TL. Bu kadar param yok. Tamam, sadece kitabı geri getir, tamam mı? Tamam. Tamam, bekleme. Oh. Paramızın olmadığını bilince neden böyle bir şey yaptın? Her neyse. Ya onlar oradan gidiyor ama girmiyorlar. Ha, onlarla orayı kapattım ya. Girerler şimdi. Geçmediler yalnız oradan. Falma. F, F alma. F alma yani. Yani kötü not alma. Testin yanıtları neden Melih'in yanıtlarıyla aynı? Bilmiyorum. İçinizden bir kopya çekmiş. Tesadüf. Sana neden inanayım? Asla yalan söyleme. Tamam, bir sonraki sefere F alırsın. Ya keşke Melek deseydim o zaman ama neyse boşver ya, tesadüf. Onu da kurtarmış <laughs> olduk. Kesin biz kopya çekmişizdir. Oğlum gel. Ne diyorum ya, yılanla konuş. Ne haber kanka? Ne haber? Sana bir bilmecem var. Can kulağıyla dinliyorum. Kullanmadan önce neyi kırman gerekir? Yumurta. Doğru. Hadi başka bir bilmece sor. Her zaman gözünün önünde olan ancak göremediğin nedir? Gelecek.
Bunda iyisin. Yalnız soğan nereden çıktı yani? Soğan nedir? Mum da kırmayız yani. Neyin birçok anahtarı var ama bir kilidi bile açamaz. Gitarın anahtarı mı? Piyano anahtarı. Ne bileyim, gitarın anahtarı mı? Yanlış, kaybettin. Anahtarı olur ama nasıl ya, anlamadım. Piyanonun anahtarı mı var? Tamam. Hepsindeki cevap alttaydı. Hepsi ikinciydi. Hadi bulalım. Bundan ne kadar çok olursa o kadar az görürsün. Bu nedir? Karanlık. Evet, kek olduğunda az görürsün. Ha. Bu kadar mantıklı bir şey duymadım senin küçük yılan. Ya artık ne diyebilirdim? YouTube en sağda, Netflix var. Sonra işte WhatsApp var. Burada o kadar çok aslında değişim olmuyor. Genelde iki tanesi değişiyor az önce olduğu gibi. WhatsApp'la o mor şey değişti. Ona papuç sat. Pabuç. Ne kadar eskide kaldık acaba. Selam, bazen kedi pabuçları satıyor musun? Özür dilemene gerek yok. Nasıl? Gerçekten gerekli. Tamam, hallederiz. Harika, yeni spor ayakkabı istiyorum. Kediler için spor ayakkabılarımız yok. Pabuç satacağım. Miau. Yani pabuç satacaktım, spor ayakkabı satmayacaktım. Ben mi yanlış anladım acaba? Ya ayakkabı, ay evet. Harika, yeni spor ayakkabı istiyorum. Ayak numaran ne? 40. Bir pati. Hangi renk? Kırmızı beyaz şeritler olsun. 2 spor ayakkabı mı yoksa 4 mü? 4 tane istiyorum. Her bacak için bir tane ayak olmasına 500 TL olur. Kedi yemeğinde oynayabilir miyim? Oh tamam. Harika, çok teşekkürler. Miau. Miau. Bu kadar saçma şifreler. Umarım doğru hatır yani. Lan böyle şifre mi olur? Giderim kafam. Yani giderim bilmem. Ulan öyle desem ay çarptım. Düpedüz çarptım. Ya ben burada çok başarısızım. Hiç kaybetmemiştim diğerlerinde. Bir dakika, zaten yanlış gidiyormuşum. İyi ki çarpmışım ha, yoksa ben yanlış yola girdim asla anlamadım. Ev ödevini al. Merhaba dostum. Ne istiyorsun? Bana ödevini gönderebilir misin? Hayır, kendin yap.
Sonra para öderim. 150 TL. Oh tamam, göndereceğim. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone sayımız bu aralar düşüyor. Lütfen abone olabilirsiniz. Bay bay.